Düzce'de tüccar mağdur olduklarını öne süren bir grup üreticinin şikayeti üzerine Hedef Fındık'ta adli inceleme yapıldı. Üreticilerden teslim aldığı fındığın parasını ödemeyerek ortadan kaybolduğu iddia edilen tüccar Ahmet Güler hakkında yapılan şikayetlerin ardından başlatılan soruşturma kapsamında Cumhuriyet Savcısı Hedef Fındık'ta incelemelerde bulundu. Olası yağma ihtimaline karşı polisin Hedef Fındık çevresinde geniş güvenlik önlemi aldığı görüldü. Düzce'de fındığını emanete bırakan üreticiler tüccara ulaşamayınca dolandırıldıklarını düşünerek soluğu Hedef Fındık'ta almıştı. Tüccar Ahmet Güler'i ne iş yerinde bulan ne de telefonla ulaşabilen üreticiler dolandırıldıkları iddiasıyla savcılığın yolunu tutmuştu. Üreticilerin suç duyurusunda bulunması sonrası hızlı harekete geçen savcılık soruşturmanın düğmesine bastı. Düzce İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerinin önünü güvenlik şeridiyle çevirdiği Hedef Fındığın içerisindeki fındık çuvalları ise devlet korumasına alındı. İş yerinin önüne götürülen tıra yüklenen çuvallar Yediemine götürüldü.